Resmen bu kanalda sizlere bir Barbie bebek tanıtacağım. Merhaba koleksiyoncular, Has be has koleksiyoncuların kanalı Koleksiyolog'a hoş geldiniz. Bugün gerçekten Barbie era diyebileceğimiz, <laughs> Barbie dönemini açtık diyebileceğimiz bir tanıtım yapacağım size. Barbie Extra sekiz numaralı bebek. Biliyorum şaşırdınız çünkü bu kanalda Barbie tanıtmayacak gibi duruyordum. Ancak tanıtıyorum. Çünkü ben de şaşırdım çünkü çok fazla Barbie Extra tanıtımı istiyor musunuz benden? Ben bu kanaldaki kitleyi böyle düşünmüyordum. <laughs> Dalga geçiyorum tabii ki. Burada bütün bebekleri tanıtacağız. Özellikle Barbie Extra gibi tartışmalı bebekleri daha çok tanıtmamız gerekiyor bence. İlk defa bir Barbie Extra bebeği açacağım. Ama iki bin on üç yılında bir Barbie bebeği tanıtmıştım. Barbie Life in the Dream House Raquel bebeği ki hala çok güzel. Neden şaşırıyorum Barbie tanıtacağıma? Çünkü ya evet ben de Barbie topluyorum. Ancak kutulu olarak saklıyorum. Şu an onlara bakıyorum. Hiçbir şekilde açıp da tanıtabileceğim bebekler gibi durmuyorlardı. O M G, Rainbow High ya da Monster High gibi tar- böyle çok fazla detaya sahip bebekler değiller gibiydi. Ancak Extra o algıları yıkmaya çalışıyor. Bakalım gerçekten yıkabiliyor mu? İyisiyle, kötüsüyle, detayıyla ve kalitesiyle gerçekten bu bebeği tartışmak istiyorum. Ki açacağımız çok fazla Barbie Extra bebeği de olacak bu kanalda, onu şimdiden söyleyeyim. Öncelikle kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve video yorum atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca TikTok'ta ve Instagram'da beni koleksiyolog adıyla aratıp bulup takip edebilirsiniz. Şimdi Barbie Extra adındaki bu LOL O M G'ye karşı savaş başlatmış olan ya da savaş başlatırken pek savaş başlatamamış olan bebeğimizin tanıtımına geçelim. Barbie Extra sekiz numaralı bebek kutulu olarak karşımızda ve önce kutusundan tanıtıma başlayalım. Kutu tasarımı aslında çok ilginç. Böyle değişik geometrik şekillerdeymiş gibi gidiyor. Burada hologramik Barbie Extra yazıyor ve burada kızımızın çizim resmi var. Çok güzel duruyor. Burada ilginç bir şey var. Bu bir donat ve içinde böyle simli yıldızlar var ve böyle gerçekten dökülebiliyor. Kutunun arkası gördüğünüz gibi mor, böyle küçük küçük detaylara sahip. Burası pembe, sekiz numara yazıyor. Burası da yeşil. Yeşil olan kısım bu şekilde değişik desenlere sahip ve Barbie Extra yazıyor. Burada yanından çıkan evcil hayvanın resmi var. Burada da Barbie Extra yazıyor ve kızımızın resmi var. Burada on beş tarz parçası diyor ve evcil hayvanı da var yazıyor. Kutunun arkası bu şekilde. Burada kızımızın full resmi var. Barbie Extra yazıyor. Bebeğin yanından çıkan aksesuarların çizimleri var. on beş farklı tarzlar için parça diyor ve evcil hayvanı da var yazıyor. Türkçe yazmışlar. Uzun zamandan sonra Türkçe yazılı bir kutu okumak ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Ağlayacağım. Burada diğer modellerin resimleri var. Şu modeli ve şu modeli çok istiyorum. Bu model Türkiye'de satışa çıkmadı. Ancak bu var. Bunu da alıp tanıtmayı düşünüyorum size. Ben niyeyse kutu tasarımını beğendim ya. Güzel. Ama şimdi kutusunu boş verelim ve bebeği açalım. Bebeğin yanından bir adet siyah, hafif transparan yuvarlak camlı bir gözlük çıkıyor. Bir adet mavi lacivert müzik çaları var.
Üzerinde hiçbir detay yok. Arkası <laughs> bomboş. En azından şuna biraz detay ekleyebilirlerdi. Bir tane mor transparan bir sırt çantası var. Herhangi bir şekilde kulpu açılmıyor. Direkt ama bebeğe bunu bu şekilde bağlayabilirsiniz. Çantanın herhangi bir kısmı açılmıyor ve önünde küçük bir gökkuşağı var. Ve son olarak bebeğin yanından bu şekilde bir evcil hayvan çıkıyor. Evcil hayvanın yanından mavi yenmiş bir dondurma çıkıyor. Dondurmayı eline tutturabiliyorsunuz. Ben tutturamadım. Bu şekilde eline tutturabilirsiniz. Aslında tatlı diyeceğim ve beğendiğim bir evcil hayvan çıktı. Ayı <laughs> patenleri var. Biri yeşil, biri pembe ve patenler gerçekten çıkartılabiliyor bu arada. Bu şekilde çıkartıp geri takabiliyorsunuz. Donat şeklinde bir kulaklık var. Kulaklığı çıkarttığınızda buralarda kalpli giriş noktaları bulunuyor. Yani evcil hayvanı çok fazla detaylı yapmışlar ama aşırı böyle iğrenç bir plastik malzemeyle elim pisleniyor, görürsünüz. Niye evcil hayvanı bu kadar detaylı yapmışlar onu anlamadım. Ya da evcil hayvana ne gerek varmış bu seride. Bebeğin yanından bu arada tutacak çıkmıyor. Onun yerine bu evcil hayvan çıkıyor. Keşke tutacak çıksaymış çünkü tutacak çok daha önemli. Şimdi artık Barbie Extra bebeğimizi tanıtalım. Suratına çok detaylı bakmamanızı istiyorum. Çünkü çok detaylı bakarsanız pikseller ortaya çıkacak. Pembe, daha doğrusu lilamsı bir ruju var. Kalın kaşları var. Siyah kahverengi göz makyajı var ve gözleri yeşil. Gözleri en wonky olmayan ve iyi basıma sahip olanı bulmaya çalıştım. En iyisi buydu. Çok fazla pikselli. Bebeğin kulağında altın sarısı metalik yıldız ve ucundan sarkaçları olan bir küpe var. Burada da aynı şekilde. Bebeğin kafasında şeffaf, üstü açık bir pembe şapka var. Şapka arkadan bu şekilde tutturulmuş. Bu plastiği hiç çıkartmayın. Şapka sabit dursun. Saçları iki kuyruk yapılacak şekilde toplanmış. Arkadan böyle duruyor ve gördüğünüz gibi saçları tost yapılıp salık bırakılmış. Saçları bu arada bayağı uzun, yani belinin aşağısına kadar geliyor. Ancak tost saçları maalesef çok sevemiyorum. Çünkü çok taranabilen saçlar değiller. Özellikle Barbie olunca hiç taranmıyor. Saç rengi grimsi sarımsı bir renk. Hani çok bir ne beyaz ne sarı diyebileceğim bir renk değil. Onun ikisinin arası daha kemik rengi. Saç kalitesi daha çok Monster High'ın saçıyla Bratz saçı arası. Ne Lolo O M G ne de Rainbow High saç kalitesinde. Aslında ortalama bir saç kalitesi eğer bu fiyatı bir bebek alıyorsanız, ki bu saç çok fazla yanar. Haberiniz olsun. Çok taradıkça şu an bile hafif hafif uçları yanmaya başladı dokundukça. Bu saç öyle bir saç. Yani çok fazla oynamamanız, çok fazla dokunmamanız gerekiyor. Sadece soğuk suyla ve kremle bunu düzeltebilirsiniz. Çok fazla taramamanız gerekiyor kuru bir şekilde. Sadece ıslak tarayabilirsiniz. Ama beğendim saçlarını ya. Neden bilmiyorum, beğendim ama çok sert, haberiniz olsun. Boynunda iki tane kolye var. Biri altın sarısı metalik zincir kolye. Altındaki de zincir kolye gri ama metalik değil. Ucunda da kalp var. Üstünde star parça diyeceğimiz bir ceket var. Ceketin kolları pembe leopar desenli ve kürk şeklinde. Kürkünün kalitesi iyi diyebileceğim bir kalite aslında. Yani bayağı iyi yapmışlar. Ve bilekleri manşetli. Geri kalan gövde kısmı ise ya alt tarafları ve yaka kısmı beyaz manşetli. Bu kısımlar ise rugan kumaşından yapılmış ve kumaşı Bayağı dökülmeye müsait. Yani bu bir iki yıkama sonra, bir iki yıkama diyorum. <laughs> Bir iki kullanımdan sonra kolayca dökülebilecek bir kumaş. Ancak ceketin üstündeki detaylar çok güzel. Burada See the good yazıyor. İyiyi gör. Barbie işareti var. Dondurma işareti, yıldız işareti, barış işareti. elli dokuz yazıyor ki bu Barbie'nin doğum yılı. Barbie diyor. Sky is the limit diyor. Gökyüzü limittir diyor. Ancak arkaya geldiğiniz zaman bu şekilde. Yani detay arkada devam etmiyor. Bu Barbie'nin en kötü yanlarından bir tanesi. İçinde penye bir askılı tişört var. Buz mavisi morumsu bir renkte. Altında ise bayağı sert bir kumaştan eteği var. Gördüğünüz şey böyle fileli bir etek. Güzel. Bu daha çok böyle mor renginde. İkisi arasında farklı bir ton var ancak birbirlerine yakın. Ve belinde ise anlam veremediğim bir şekilde neden üstünde patates kızartması olan bir bel çantası var. Onu öğrenmek istiyorum. Mattel bunu açıkla. Çünkü bu kız neden patates kızartması deseni olan bir mor çanta taksın? Çanta bu arada açılmıyor. Ancak arkadan kemer detayına sahip. Ayrıca bebeğin elinde mor bir dondurma var. Ayakkabıları aslında çok rahatsız edici ama bir yandan güzel. Ben bunları iki ayrı parça sanıyordum. Meğerse değilmiş. Bu bildiğiniz ayakkabının buradan devamı. Bu gördüğünüz kısım pembe tozluk şeklinde ancak plastik. Altında ise siyah topuklu bir ayakkabısı var. Ancak bu ikisi gördüğünüz gibi molded birbirine. Ayakkabısının molded olması kötü. Keşke şurada da bir kumaş kullansalarmış. Çok zarar etmezlermiş. Bebeğin diz eklemi var. Kol eklemi var ve kollarıyla, dirsekleriyle ellerini bükebiliyorsunuz. Kafasını sağa sola eğebilirsiniz. En azından eklemli bir Barbie. Ayrıca bebek normal Barbie bebeği boyunda. Ne uzun ne kısa. Uzun durduğunu biliyorum ancak uzun değil. Biraz da bu güzelliği eleştirelim artık. Gerçekten kendime inanamadığım bir şekilde sizlere Barbie Extra tanıttım. Çünkü Barbie Extra tanıtacağımı hiç düşünmezdim bu kanalda ama tanıttım. Yeni bir şeyler keşfetmiş olduk, öyle söyleyeyim. Şimdi biraz hakkında gerçekçi konuşalım. Barbie Extra gerçekten güzel bir bebek. Ben bayıldım. Çünkü çok fazla aksesuar kullanımı, çok fazla detayı var. Bu gerçekten güzel ve tasarımları yaratıcı. Kendilerine has tasarımları var. Ancak kaliteli mi? Şimdi mesela saçı gerçekten güzel bir modele sahip. Ancak saçının kalitesi çok yavan. Kolayca yanabilecek ve çok oynandıkça bozulacak bir saç kalitesi. Hani kolay kolay kurtarılacak bir saç kalitesi değil. Eski Barbie'nin saç kalitesinde değil. Bundan dolayı çok rahatsız edici. Bebeğin çok renkli olması ya da belli başlı yerlerindeki kullanılan kumaş kalitesinin çok basit olması. Bunlar evet rahatsız edici. Ya da suratının baskı kalitesinin pikselli olması. Bu şey gibi düşünebilirsiniz. Lol O M G'nin suratının baskı hatalı çıkması, bunun da pikselli çıkması ya da baskı hatalı çıkması gibi. Hani bu her markada olan şeyler. Şu an için bunu fark edebiliyorum. Ancak burada beni rahatsız eden bir iki kısımdan bir tanesi şu. Yanından çıkan aksesuarların detaysızlığı. Yani evcil hayvanı çok fazla boyamışlar. Ancak yanından çıkan çanta neden boyanmamış ya da teybin neden arkası yok. Bunun gibi saçmalıklar var. Ya da burada metal detayı var. Öbür tarafta gri detayı var gibi şeyler çok rahatsız edici. Bunun dışında eklemli olması falan gibi özellikleri sevdim. Ancak hani yanındaki evcil hayvanı kaldırıp da onun yerine bir tutacak koysalar çok daha yararlı olurmuş benim için. Bu bebeğin surat moldu Skipper olması gerekiyor. Barbie Skipper surat moldu olması gerekiyor ismi. Ben bu suratı çok seviyorum. Ayrıca Cici suratını da seviyorum. Bu arada bakmayın öyle. Yani Barbie'nin surat moldlarının isimlerini bilmiyorum. Barbie'nin surat moldlarının isimlerini ezberlemek periyodik tabloyu ezberlemekten çok daha zor, öyle söyleyeyim size. Ya da yanından çıkan bu şekilde dondurma aksesuarı falan gibi şeyler çok manasız. Bunun yerine hani telefon, makyaj aleti falan gibi özellikler verirse çok daha güzel olurmuş. Tam fiyat performans ürünü. Türkiye'de ilk satışa çıkış fiyatları iki yüz elli idi. Hani iki yüz elli gerçekten ideal bir fiyattı. Ancak şu an üç yüz elli oldular ve üç yüz elli lira çok mantıklı bir fiyat değil. Hani iki yüz iki yüz elli lira verilebilecek bebekler, öyle söyleyeyim. Çok zorlarsanız ama bana kalırsa yüz elli lira. Bu arada bu fiyatının böyle olması bebeğin kötü olduğunu göstermiyor. Yani bebek bence iyi. Bu arada Mattel'in son zamanlarda yaptığı en iyi bebeklerden bir tanesi. Yani bebek serilerinden bir tanesi. Ben Barbie Extra'dan sadece beğendiğim modelleri almaya çalışıyorum. Her modeli toplamaya çalışmıyorum çünkü her model güzel değil. Bu benim en beğendiğim modellerden bir tanesi oldu. Eğer bebeğe bakarak beğendiyseniz alın ama bu arada kesinlikle bakarak almaya çalışın. Çünkü surat baskıları çok kötü gelebiliyor. En azından Mattel Türkiye bu konuda yardımcı olmaya çalışıyor. Yani değiştiriyor, öyle söyleyeyim size. Başka Barbie Extra tanıtımları da gelecek. Özellikle tanıtmak istediğim bir Barbie Extra var. Şu an yukarıda bana bakıyor. Ben de ona bakıyorum. En beğenerek aldığım Barbie Extra oldu. Bugün sizlere Barbie Extra Skipper suratlı sekiz numaralı modeli tanıttık. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoyu yorum atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca TikTok'ta ve Instagram'da beni koleksiyolog adıyla aratıp bulup takip edebilirsiniz. Hepinize Oh My Extra diyerek uğurluyorum. Bugün bir tarih yazıldı bu videoda. Bu kanalda yıllar sonra bir Barbie bebek tanıtıldı.